Merhaba arkadaşlar. Yine iğne oyası yapacağız sizinle. Ee, boncuklarımız var yine renkli. Yapmaya başlayalım. Bir tane boşluk yapalım. Bir tane de çimen yapalım. Çimenimizi yaptık. Tekrar yine bir boşluk. Boncuğumuzu koyacağız. Yine boncuklarımızı göz kararı koyalım. Uzakta olduğu için sarı koyuyorum ben. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Sürekli videolarımızın devamı gelecektir. Evet. Boncuğumuz sallansın. Tekrar diğer taraftan yine bir boşluk koyalım. Çimen. Ortaya bir tane minik çimen yapalım. Diğer taraftan bir tane boşluk koyarak ikinciye de boncuğumuzu koyalım. Çok kolay, tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlginizden, alakanızdan dolayı da teşekkürlerimi sunuyorum sizlere. Teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.